Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu videoda uzun zamandır almak istediğim fakat bir türlü karar veremediğim iki ürünü sizinle paylaşacağım. Aracıma süpürge almak istiyorum ve hangisini alsam bir türlü karar veremiyordum. En sonunda girdim, en çok satanlara baktım. Ee, en çok satanların içerisinden bir tercih yaptım. Öncelikle bu arkadaşı tercih ettim. Tercih etme nedenim şu anda çok saçma gelebilir. Ya dedim ki arabanın içerisinde bataryalı bir şey olmasın. Yani sıcakta bekletmek istemiyorum. Evet, saçma gelme noktası ne? Zaten elektrikli ve bataryanın üzerinde oturuyorum. Ama o kendini soğutabiliyor. Bu arkadaşın bataryası kendini soğutamıyor ve ayrıca ben sadece bu araba için de almadım onu. Arabanın içerisinde sıcakta kalmasına cesaret edemedim. Belki hiçbir şey olmaz ama ben cesaret edemedim. Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Kutu böyle geldi. Üzeri sadece bir pat pat şeyle, naylonla sarılmıştı. İçeriğinde bu arkadaşın kendisi çıkıyor ve şu çıkıyor. Şimdi bunları arkadaşlar çıkarttıkları sesi de desibel ölçerle sizinle paylaşacağım. Ne kadar gürültülüler, performanslarını da göreceğiz. İkisini karşılaştıracağım. Bu iki ürün internetin en çok satanı ve en çok yorum alanı. Bunu da girdim, yorumlara baktım. En çok yorum olanlara, işte değerlendirilenleri sırala dediğimde, biliyorsunuz malum sitelerden birinde. Birinci sırada bu arkadaş, ikinci sırada da şu arkadaşı da hemen size göstereyim. Bu da bu kadar. Yani ikisi boyut olarak birbirlerinden oldukça farklı. Çok daha ergonomik, saklaması çok daha kolay. Ayrıca şarjlı olması, işte herhangi bir kablo kısıtınızın olmaması oldukça güzel. Bunun önü emiş, arka tarafı da üfleme olarak kullanılıyor biliyormuş. İçinden şöyle aparatlar çıkıyor. Bunu buraya takıyorsunuz ve bu buradan üflüyor. Tek şeyli çalışıyor sadece bastığınızda. Fakat oldukça iyi üflediğini söyleyebilirim. Şimdi kapatalım. Birazdan testini yapacağız. Şimdi fiyatlarına söylemeyeceğim ama şöyle söyleyeceğim. Bu x lira, bu iki x lira. Yani bu şu kablolunun neredeyse iki katı. Ee, onu belirtmek istiyorum. Yani tercih edilebilirlik açısından aslına bakarsanız bugünün fiyatını şöyle söyleyeyim. Bu altı yüz küsür lira, bu üç yüz küsür lira. Fakat video izlediğinizde tabii ne kadar olacağını bilmediğim için bu onun iki katı diyorum. altı yüz liralar evet tercih edilebilir seviyede, çok yüksek bir meblağ değil. Mioji diye bir marka. Bu da Sinbo'nun bir ürünü. Fakat ne kadar uzun ömürlü, ne kadar dayanıklı, ne kadar e, iyi bir emişi var. Şimdi göreceğiz. Yani çok emin değilim ama sanki kullanılabilir gibi geliyor. Fakat bu arkadaş öyle değil. Bununla ilgili sıkıntılarımız var. Hadi geçelim şöyle bir arka tarafa. Çakmaklığa takalım. Önce bir arabayı aksesuar moduna alalım.
Klimayı kapat. Hava çok sıcak. Evet, şimdi yaklaşık üç bin kilometrelik, yaklaşık üç bin beş yüz kilometrelik bir uzun yol sonrası aracın içi berbat durumda ve bunu süpüreceğiz. Tamamen tabii ki şu anda süpürmeyeceğim. Bu sadece iki ürün arasındaki farkı görmeniz için emiş güçlerini ve seslerini karşılaştıracağız. Ne kadar yüksek ses çıkartıyor bu ürünler. Oradan belki bir varsayımda bulunabilirsiniz. Ürünü beğenirseniz tercih edersiniz. Beğenmezseniz etmezsiniz. Evet. Şimdi öncelikle şöyle bir çalıştırıyorum. Bu bunun sesi. Yine mikrofonu aynı uzaklıkta tutuyorum. İlk kademe, ikinci kademe. Kapatıyoruz. Şimdi bir desibel testi yapalım. Max'ta kalacak şekilde ayarladım. doksan desibel. Yaklaşık aynı mesafede. yetmiş beş nokta yedi desibel. Şimdi bu desibel farkını bilmeyenler ya çok da fark yokmuş ya on beş desibel diyebilir ama yetmiş beş ile doksan arasında ciddi bir fark var. Bu depremdeki şey ölçekleri gibi. Bayağı bir fark var. Şu an mikrofondan size ne kadar geliyor bilmiyorum ama bu arkadaş bunun sesini direkt bastırıyor. Şöyle tekrar ikisini aynı anda çalıştırayım. En hızlı modunda bir hayli fark var. Şimdi testi de şöyle gerçekleştirelim. Yani bir şeyi çektiğimizde tabii ki büyük ölçüde çekecektir ikisi de. Yani ama yani elimi çok hafif bir şekilde tutuyor sadece. Fakat şu arkadaş çok daha güçlü tutuyor. Bunun vakum özelliği bundan daha iyi. Sesi de daha düşük. Ya evet, en nihayetinde iki kat pahalı fakat sanki parasının hakkını daha çok veren bir ürün gibi. Çünkü kablosu yok. Kabloyla uğraşmıyorsunuz. Takıldı takılmadı. İşte arabayı aküyü mü bitirecek bilmem ne mi olacak derdi yok. Şarj ediyorsunuz. Ee, zaten U S B ile şarj oluyor. Type-C. Öbür tarafı da U S B bağlantısı. Birçok araçta da artık bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. Takıp şarj edip kullanabiliyorsunuz. Ya bu açıdan düşündüğünüzde çok kullanışlı bir ürün gibi. Ee, tabii haznesi çok ufak. Ya gerçekten çok küçük bir haznesi var.
Filtresi de keza öyle. Ne kadar verimli kullanılır, bütün araç süpürülür mü? Bunları test edeceğim ve eğer fırsatım olursa hemen test edebilirsem videonun sonuna kısa bir şey olarak eklerim. Fakat ben bu arkadaşı kullanmayacağım. Bu kullanılabilir şekilde değil, yani doksan desibel ses çıkartan bir ürün gerçekten çok gürültülü bir ürün, onu söyleyeyim. Evet, yakından ölçtüğümüz için doksan desibel ama ikisini de benzer şartlarda birbirine yakın ölçtüm. Bu yetmiş beş, o doksan çıktı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bu şarjlı ürünü gayet de küçük, şuradan göstereyim. beş yüz mililitrelik bir pet şişeyle neredeyse aynı ebatlara sahip. Ufak bir farkı var. Arabanın kapı gözlerinde dahi gayet rahat bir şekilde durabiliyor. Evet, bu burada durmaz tabi, sallanır falan ama yani ihtiyaç durumunda koyulabilir. Ben çok baktım hangisini alsam diye, tüketicilere güvendim. En çok tercih edilen ürünü sipariş verdim, bunu. Ama sonrasında pişman oldum. Gerçekten çok gürültü çıkartıyor ve çıkarttığı gürültünün yanında emme kapasitesi de, vakumu da çok düşük. Fakat sonrasında ertesi gün bu ürünü sipariş verdim ve bu arkadaştan daha memnun kaldığımı söyleyebilirim. Yani bu açıkken konuşulabilir bile ama onda öyle bir şey pek mümkün değil. Öte yandan e, şu üfleme kısmı da aslında fena gözükmüyor. Bu taraftan kullanımda da takabilirsem test yapalım. Şu an zaten oldukça rüzgarlı hava ama şurada testi gerçekleştirelim. Yani gördüğünüz gibi bu tabii ki böyle bir amaç için değil ama aracın içerisindeki tozları püskürtmek için kullanılabilecek bir ürüne benziyor. Bu haftalık da bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.